Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Her gün iş olmaz. Biraz gezmek de lazım. Şimdi saat oldu 11. Şimdi sıra bizde değil mi? Bütün gün para kazandık. O parayı şimdi ne yapacağız? Harcayacağız tabii ki. Hepsini değil ama bir kısmını. Şimdi gitmekte olduğumuz yer neresi olsun? Sizlerin verdiğiniz parayla nerede eğlenebilirim? Nerede eğlenebilirim? Her yerde eğlenebilirim. Ne de olsa parasını siz verdiniz bana. Sizler sayesinde gerçekten de eğleniyorum yani. Şimdi sıradaki parçayı biraz dinleyelim. Sonra gitmekte olduğumuz yeri hep birlikte yolun durumuna göre artık karar vereceğiz. Sıradaki şarkı hepimize gelsin.
Gel artık insafa be karam, al artık boynuna beni karam, günahın boynuna can karam, anlarım sensizlik haram. Gel artık insafa be karam.
Bu şarkıyı hatırladınız değil mi? Çocukluğumuzun şarkısı. Oynardan Hakan Peker. En sevdiğim şarkı buydu benim. Bugün öğrendim ben de bunu. Uzun zamandır dinlemeyince bugün dinledim. En sevdiğim şarkı buymuş benim. Gelsin mi yine? Ufak bir bukle verelim o zaman. Hadi.
Karam aşkın sevgin bu mu? Ne olacak bu aşkın sonu? Bir barışır karam bir küsersin, beni böyle divane edersin. Kömür gözler yaban dudaklar, ya bu endam cilve bu nazlar. O dudaklar helalim haktır, ben de canım bana da günahtır. Bilemem yarını, göremezsem seni şansın yok. Çalarım kapını, başka çarem yok. Al artık boynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anlarım sensizlik haram, gel artık insafa be karam. Al artık boynuna beni karam, günahın boynuna can.
Artık başka sefere, diğer videoda görüşmek üzere. Sizlere iyi akşamlar. Belki gündüz izleyeceğiz ama olsun, ben size yine akşamları dile getireyim.